Lan bir kişi bile para yatırmamış. Sosyete işte. Gelip bedava yiyip içecekler. Tabii böyle böyle zengin olmuştur bunlar. Belki yarın düğün günümü yatıracaklar acaba.
Selahattin.
Hı.
Ya deminden beri sana aynı soru soruyorum.
Ne?
Ne zaman evleneceğiz?
Ben evliyim zaten.
Ya bana laf oyunu yapma ya Allah Allah. Eylül, Eylül'e mi düşünüyorsun nikah? Ne zamana düşünüyorsun?
Ha evet, Eylül'e düşünüyorum.
Ne?
iki bin on altı Eylül'üne düşünüyorum. <laughs>
Gülmüyorum farkındaysan.
Farkındayım. Farkındayım. Daha evlenmeden karı dırdırına başladın. Farkındayım. Vallahi benim Gülistan'ı geçtin yani.
Senin Gülistan'ın. Senin, senin tapir. Ne zaman oldu senin Gülistan'ın?
Aa, şimdi tapir olmaz ama ayıp bak, ayıp. Biraz saygı yani. Kaç yıllık karım ve çocuğumun anası.
Lan ben ne zaman saygıda kusur ettim o kadına? Sen yıllardır tapir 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 demiyor musun? Oha! Ben boşuna saçımı süpürge etmişim. Vallahi boşuna etmişim saçımı süpürge. Boşuna!
Aha, aha bakınız standart karı dırdırı. Allah Allah. Lan, lan niye beş kuruş yatırmıyor bunlar pintiler ya?
Kaçta sizin düğün?
Sekiz gibi mi ne?
Hmm. Gülistan'dan beraber mi gidiyorsunuz?
Yok, ben Paris Hilton'dan katılacağım.
Ya bu ne saçma bir laf şimdi bu ya?
Boş ver. Orçun olsaydı öküz gibi gülerdi buna. <laughs> Serseri.
Sizin mahkeme ne zamandı ya?
Of, bozuk plak gibi ya.
Ne ki kime ne mesaj atıyorsun ya? Bir laf anlatıyoruz şurada.
Ya Gülistan'ı aradım da açmadı. Anlamadım. Midesi şeydi de merak ettim.
Neyini anlamadın? Karıyı aldattın işte, açmıyor telefonlarını. Daha ne?
Nereye takıldı ki bu ya? Ha? Nerede bu acaba? Saça fön çektirmek kaç saat sürer ya?
Berber gibi mi görünüyorum ben oradan ya?
Yok, buradan baktığın zaman bayağı bildiğin cadı gibi görünüyorsun. Cadı, cadı. Her lafa bir cevap ya. Aa!
Hadi hanım, sen bir hava alsana. Hı? Hadi gülüm git karın yanına fön çektir. Hadi, hadi yavrum yandan yanda bak fönün bozulmuş. Hadi anam, hadi naş.
Senin hanımefendiliğin işte buraya kadar. Buraya kadar. Vallahi sana müstahak Selahattin. Sana müstahak Selahattin.
Hadi, haydi kenardan kenardan haydi.
Sana müstahak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.